Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu e, Eyyubiler dönemindeki camiler ve medreselere de şöyle daha yakından böyle gelebildik arkadaşlar. Arkadaşlar görürsün, görüyorsunuz şurada kabirler var arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bu e, kabirlerin içinde Eyyubi hükümdarı Süleyman'a ait bir türbe olması e, bir türbe olması planlanıyor. Ee, şu da yaptığı hamamlar arkadaşlar, medreseler ve bu da bu da diğer olan caminin, türbenin minaresi ve şimdi El Rızak Camii de arkadaşlar hemen zaten karşıda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle biz yavaş yavaş geçerken şöyle bir karşı tarafı da alalım. Bu da Hasankeyf Müzesi arkadaşlar. Pazar günü kapalı olduğu için giremedik. Arkadaşlar burada gerçekten çok aşırı bir sıcak var. Telefon teknik arızalarından dolayı bazı istediğim yayınları gerçekleştiremedim. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. YouTube'un da uyarı atması canlı yayınıma.